Elementlerin öncelikle bir elektron dağılımı yapılmalıdır. X on bir, iki, sekiz, bir şeklinde bir dağılıma sahip olur. Y bir, bir katmanda sadece bir elektron vardır. X üçüncü periyot bir A grubu elementidir. Ve üçüncü periyot bir A grubundaki bu element metaldir. Y, birinci katmanda bir elektron varsa birinci periyot bir A grubu yani hidrojendir bu. Hidrojen ametal özelliğe sahip bir elementtir. Öncülere baktığımızda periyodik tablonun aynı grubunda her ikisi de bir A grubunda yer almakta. Aralarında alaşım oluşması için ikisinin de metal olması gerekiyor. Biri metal, diğeri ametal ise elektron alışverişiyle iyonik bağlı bileşik oluşturur. Buradaki öncül yanlıştır. Y'nin metalik aktifliği daha fazladır deniliyor. Bu ifade de yanlıştır. Y çünkü ametal, X ise metaldir. X'in metalik aktifliği daha fazla olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.